Yabancı diziler her ne kadar daha geniş kitlelere ulaşsa ve tarafımızca da çok beğenilip tercih edilse de kaliteli Türk dizilerimizin de olduğu kaçınılmaz bir gerçek. Tamam, tek teması zengin kız fakir oğlan olan ensest ilişkili, uyuşturuculu, töre cinayetli dizilerimiz adımızı epey bir kötüye çıkarıyor ama öyle dizilerimiz var ki yabancı diziler ellerine su dökemez. Bu liste sizlerin seçimiyle oluşturulmuş bir liste değil. Çünkü hitap ettiğim kitle şu an için düşük ve bir anket oluşturmam muhtemelen tuhaf bir sonuç verecekti. Bu nedenle ben de listeyi bana göre düzenledim. Ama merak etmeyin, sizlerle de pek çelişeceğimi sanmıyorum zaten. Hazırsanız videoya geçelim. İyi seyirler.
En iyileri sen misin? Yapma.
10. Kardeş Payı. Top 10 listesine Kardeş Payı'nı almasam büyük bir ayıp olurdu sanırım. Aslında bu denli komedi filmine düşkün bir milletken başarılı komedi dizisi yönünde bir Kardeş Payı'ndan, Avrupa Yakası'ndan, Leyla ile Mecnun'dan vesaire öteye geçememiş olmamız beni düşündürmüyor değil. Yazlık komedi dizilerimizde var deyip canımı sıkmayın lütfen. Kardeş Payı açıkçası Ahmet Kural ve Murat Cemcir'den midir? Tüm kadronun sempatikliğinden, rolüne yatkın olmasından mıdır bilmediğim bir şekilde hem benim hem de izleyen genel kesim tarafından oldukça beğenilen bir diziydi. Hala da açıp bazı sahnelerini izlerim açıkçası. En azından listenin 10. sırasında yer edinmeyi bence başarmıştır. 9. İçeride. Şimdi öncelikle sinir yapmayalım. Tamam, Çukur dizisinden dolayı içeride de son dönemlerde biraz gözlerde kararmış olabilir. Ama her yönüyle Çukur'dan da birçok Türk dizisinden de kat be kat kaliteli olduğu kaçınılmaz bir gerçekti. 39 bölümde dizi konusunu tamamladı ve usulca finalini yaptı. Ki inkar etmeyin, yayınlandığı dönem her bölümünü izleyenleriniz de deli gibi bekliyordunuz. Çünkü adamlar her bölüme ters köşeyi, merağı, aksiyonu nasıl yayacaklarını oldukça iyi biliyorlardı. İçeride aslında temel mantık olarak biraz Ezel'den esinlenme diyebiliriz. Çünkü Ezel'le süregelmiş olan ters köşe füryasının içeride dizisi yıllardan yıla gelişen çekim kalitesinden ötürü daha iyi akıllara kazıdı. Yeniden Türk dizi sektörünü hatırlattı diyebiliriz. Dizide ayrıyeten Çetin Tekindor'un, Uğur Yücel'in, Çağatay Ulusoy'un yanı sıra Aras Bulut İynemli'nin Mert Karadağ rolü dizi için çıtayı epey bir yukarılara taşımıştı. Adam rolünü oynamıyor, bildiğimiz yaşıyordu. Müziği, çekimi, oyunculuğu, konusu, işin lacivertini çıkarmamasıyla içeride dizisi rahatlıkla 9. sırayı, hatta belki de daha yukarılara hak ediyor diyebilirim. 8. Leyla ile Mecnun. Çoğu izleyen kitle tarafından komedi dalına alınabilecek ama benim için tamamıyla ironi, tamamıyla dalga amaçlı olan bir Türk dizisi. Dizinin kalitesi, havası ve tadı çekilen hiçbir Türk dizisinde yok desem yalan olmaz. Tutunamayanları falan örnek gösterecekseniz geçin bu ayakları. Leyla ile Mecnun'un getir götürünü bile yapamaz. Bir arkadaş grubunuz dizi çekmiş de onları izliyormuşçasına izleyin diziyi. Çerez niyetine değil ama çerezle izlemenizi de tavsiye ederiz. Listenin 8. sırasında da yer vermekten de asla çekinmem. 7. Behzat Ç. Gelelim bir Ankara polisiyesine. Behzat Ç. Derken yeni çekilen Blue TV versiyonunu demiyorum. Tabii ki de eski olan, has olan, harbi bir Ankara polisiyesi olan Behzat Ç'den bahsediyorum bu arada. Aslında Leyla ile Mecnun'dan örnek gösterdiğimiz arkadaş tarzı dizi olayı burada da tam anlamıyla mevcut. Behzat amirimiz, Harun'umuz, Hayalet Sabri'miz, Akbaba İsmet'imiz tamamen arkadaş, abi, kardeş kafasıyla izleyebileceğiniz türden karakterler. Baş karakterimiz Behzat Amir de nedenini çözemediğim bir şekilde izleyen büyük kitlenin özenmesi nedeniyle sevdiği bir karakter. Rakıyı da bir başka sever Behzat Amir'imiz. Neyse buralara fazla girmeyelim. Özel bir videosunu yaptığımızda ince ince işleriz nasılsa. Geç. 6. Çarpışma. En sevdiğim türe girdik. Rating kurbanı. Ama kendisinin kurbanı değil. Aha da bunun reytinginin kurbanı. Dizi efsane. Tamam, başlangıç konusu mantıksız olabilir. Eyvallah da dizi tek kelimeyle efsane. Kadir Adalı'yı mı desek, Veli Cevher'i mi desek, Kerem'i mi desek, kötü karakter füryasının en psikopat manyağı cansızı mı desek, ne desek bilemedim ama dizi çekimiyle de, müziğiyle de, oyunculuğuyla da, her oyuncusuyla da 10 üzerinden 10 bir dizi. Öyle ki kiralık aşktan çıkma Elçin Sangu bile çarpışmada döktürmüş yani. Öyle bir dizi düşünün. Aldığı oyuncuyu da iyileştirip öyle çıkarıyor. 24 bölümde son vermesinin nedeni de bahsettiğimiz gibi 4. sezonuna girmek üzere olan ve artık nereden saçmalasak diye düşünen dizi Çukur dizisi. Çarpışmanın çıkış zamanı ise Çukur'un reytinginin en ileride olduğu dönem olan 2. sezonu. İki dizi de aslında aynı kanala ait. Burada bir sıkıntı yok. Hatta çarpışmanın reytingini iyileştirme amacıyla iki diziden de bir bölüm ortak çekildi. Yani çarpışma Çukur'a, Çukur çarpışmaya konuk oldu. Ama bu bile kurtaramadı güzelim diziyi. Reyting kurbanı olarak göçtü aramızdan. Bunun da dizi için tek artısı ne diye düşünecek olursak konuyu direkt verip geçti diyelim bari. Bir 35'e kadar giderdi en azından canım. 24 bölümde böylesine bir dizi için epey az olmuş doğrusu. Hala izlemediyseniz zaten çok bir şey kaybetmezsiniz koca ömrünüzden. Bir göz atmanızı öneririz. 5. Suskunlar. En sevdiğim türe girdiğimizi az önce söylemiştim değil mi? Hah, gelelim diğer reyting kurbanımıza. Bu biraz da kendi reyting kurbanı evet ama kendi kafasına sıkan dizi türlerinden. Bir dizi nasıl böylesine kaliteli olup da seyircisiyle kendini düşman edebilir anlamış değilim. Suskunlar videosunda da bahsettiğimiz gibi biraz sert dilli, gerçekleri dibinde yaşatan bir diziydi ve haliyle seyirci bu tarz bir diziyle çok yüz göz olmayınca hem sevdi hem de bir düşündü. Ayrıyeten Cebrail karakteri olayından dolayı da dizi bir noktadan sonra şiddetle düşüşe geçti. Ama konu da tam takırdı, oyunculuklarda. Dizi hakkında burada çok konuşmayacağım. Çünkü zaten kendisine yapmış olduğumuz bir video var. Sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Listenin 5.liğini gururla taşıyan Türk dizilerimizden. 4. Şahsiyet. Gelelim Türk dizisi gündemimizin narin çiçeğine. Haluk Bilginer'imizi Emmy ödülüne götüren dizimize. 12 bölümde vermek istediğiniz zirve versiyonuyla veren, kadın hakları ve ülkemizde kadının bazı noktalardaki rolüne, yaşadığı baskıya mükemmel göndermeleri, sahneleri içeren diziye ve tabi her izleyenini benim gibi Beyoğlu'na aşık eden dizimize, Şahsiyet'e. Adına yapılan bunca videodan, verilen bunca ödülden sonra da izlemediyseniz bu da sizin ayıbınız artık. Ne diyelim? 3. Kurtlar Vadisi. Bir şaşırdınız bu ismi 3. sıraya alınca, öyle değil mi? Ama unuttuysanız tekrar hatırlatayım. Bu işin bence olan kısmı. Bazılarınızın gözünde hep birinci Kurtlar Vadisi. Farkındayım. Ama benim için ondan önce gelen iki dizi daha var. Birinci ismi zaten biliyorsunuz da ikinci ismi merak ediyorsunuzdur. Evet, Polat Alemdar abi. Evet, Memati ya. Evet ya, Abdülhey, İskender filan. Evet ilk 97 bölüm gerçekten başka. Hepsine evet. Şaka maka bir yana pusuya geçmeden önceki dönemiyle gerçekten müthiş bir dizi. Ve içinde gerek siyasi gerek gündeme dayalı güzel göndermeler, hatta direkt karakterler içeren dönemine göre zirve kalitede bir dizi. Ama nedendir bilmem, benim için yeri her zaman 3'tü. Aslında yeri 2 ama 2'ye aldığım dizi tamamen yerinin bende ilk olmasından ötürü 2'ye aldığım bir dizi. Siz yine de Kurtlar Vadisi'nde 2'ye almışın gibi izleyin videoyu. 2. Poyraz Karayel.
Baştan açıklamamı yapayım. Belki birçoğunuza göre ikinci sırada yeri yoktur bu dizinin. Ama inkar etmeyelim ki dizi mutlaka ama mutlaka hepimizin ilk 5 listesinde yer alır. Almaz diyorsanız da muhtemelen izlemeyenlerdensinizdir. Benim için 2'de olmasının temel nedeni ise aslında böylesine müthiş bir dizinin izlediğim ilk Türk dizisi olması. Evet, ilk defa oturup da 82 bölümünü detay detayına izlediğim, bazen günde 3-4 bölüm harcadığım, tam 4 kere bitirdiğim dizidir Poyraz Karayel. İçinde aşkı da, aksiyonu da, dramı da, komediyi de, korkuyu da, aileyi de, dostu da, sadakati de, dürüstlüğü de, raconu da, delikanlılığı da, inanın bana her şeyde zirvesine kadar hissettiren dizidir Poyraz Karayel. Her oyuncusunun, abartmıyorum her oyuncusunun gönlünüzde tahta oturtabileceği, bütünleşebileceği dizidir Poyraz Karayel. Çektikleriyle, yaptıklarıyla, görüp geçirdikleriyle kimi zaman üzüldüğümüz, kimi zaman dibine kadar benimsediğimiz kişidir aslında Ahmet Poyraz Karayel kardeşimiz. Hepimizin izlerken olsa ne güzel olurdu aslında dediği, acaba biz de bir gün bu kadar sıyırıp da görebilir miyiz dediği kişidir albayımız. Her karakterine, hikayesine ayrı ayrı konuşulacak tek dizidir bu dizi. Birinciliğe bile oturtabilirdim belki ama birincimiz de dişli rakiplerden şimdi. İnsan bir arafta kalmıyor değil. Ve 1. Ezel. Evet, yine şaşırtmadım biliyorum. Ama bunu daha önce de belirtmiştim zaten. Türkiye'de çekilmiş en kaliteli, en etkileyici, en baba dizidir Ezel. Öyle ki adına 8 dakikalık bir video yapmış olmama rağmen şu an saatlerce konuşabileceğim bir dizi. Konuşa konuşa bitiremeyeceğim türden yani. Öyle bir dizi ki kalitesiyle sadece bizde değil, bazı yabancı ülkelerde bile zirveye oturtulmuş, ödüle layık görülmüş bir dizi bu Ezel. Temel konusu olan intikamı bir daha hiçbir dizinin de filmin de böylesine yansıtamayacağına %100 emin olduğum dizidir Ezel. Cengiz'i, Alice'i, Eyşan'ı, Ramiz dayısı, Sekiz'i, Kenan'ı, Tefo'su, Şebo'su, kısacası her karakteriyle ayrı bir duyguyu, ayrı bir hikayeyi işleyen, hiçbir karakterinin hikayesini de havada bırakmayan bir dizi Ezel. Ters köşe mantığını sektöre işlemiş bir dizi. Müzikleri halen de kafamızda çalan, tam 10 yıl geçmesine rağmen atılan videoları hala 10-15 milyon gibi manyak rakamlarda izlenen bir dizi Ezel. Hakkında yaptığımız videoya sağ üstte çıkan karttan ulaşabilirsiniz. Bana göre Top 10 adlı listemizden bu kadar. Buradan listeye alamadığım Kuzey Güney, Dip, Öğretmen, Alef, Atiye, Masum, Reaksiyon, Aşkı Memnu adlı dizilere de selam olsun. Onlar da kaliteli diziler elbette ki ancak Top 10'a layık gördüğüm dizilerden dolayı yer bulamadım sanırım. Listeyi 20'ye uzatsaydık 11'den itibaren direkt bunlar gelirdi. Ona eminim. Öğretmen için aynı şeyi söylemek biraz zor tabi. Dizi kalitesiz diye değil de henüz sadece 4 bölüm yayınlanmış olan bir diziyi en iyi Türk dizileri listesine almak biraz düşündürür insan açıkçası. Kalkıp da bir Behzat Ç ile çarpışmayla kıyaslayamazdım. En azından ben yapamazdım. Aynı listenin film versiyonunda kısa sürede gelir sanırım. Videoyu beğendiyseniz abone olarak bana destek olabilir ve yorumlar kısmında siz de video için katıldığınız katılmadığınız kısımlar hakkında saygı çerçevesi içinde yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.